Allah'ım, büyük Allah'ım, sen her yerde hazır ve nazırsın. Cezalandırmak sana düşer.
Ne duruyorsunuz Müslüman kardeşleri?
Günah işlediniz kafirler.
Affet Rabia! Affet!
Allah'ım, Allah'ım, onlar suçsuz. Pişman oldular. Sen büyüksün Allah'ım.
Affet! Affet Rabia!
Allah'ım onları affet. Onları bağışla.
Cenab-ı Hakk'ın nuru ile takdis olunan bu mübarek kadın, önce Hazreti Muhammed'e şükran borcunu ödemek ve Kabe'ye yüz sürmek için Mekke'ye doğru yola çıktı. Bütün yol boyunca dervişle yaya olarak ibadet ederek aylarca sürecek bu yolculuğa seve seve katlandı. Rabia, Kabe dönüşü dağlarda ufak bir kulübede itikafa çekilmişti. Artık bütün günlerini ibadet ve zikr ile geçiyordu. Yastık olarak kullandığı bir tuğlası, üzerinde yattığı bir hasırı ve su içtiği testisinden başka eşyası yoktu.
Selamün aleyküm. Aç mısın?
Seni öldürüp paranı çalmaya gelmiştim.
Sana verecek birkaç hurmayla bir iki zeytinden başka hiçbir şeyim yok.
Dünyanın her tarafından sana hazineler gönderildiğini işittim. Seni öldürüp onları almaya gelmiştim.
Onlar fakir fıkaranın hakkı. Çoktan dağıtıldı yabancı. Dünya yüzünde tek bir Müslüman kardeşim aç yatsa, yediğim bana haram olur, bilmez misin?
Hayır, Müslüman değilim ben. Sizin Allah'ınıza inanmam.
Allah birdir. Bütün kainatı, bütün insanları yaradan O'dur. Hepimizin salahı O'dur. Senin benim Allah'ım yok. Allah birdir. O hepimizindir. Seni de O yarattı. Sana da hizmet borçluyum. Emret.
Senden bir ricam var ya Rabia. Beni affet. Bana Müslümanlığın yolunu göster.
Tekrar et. Eşhedü en la ilahe illallah
Eşhedü en la ilahe illallah
ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu.
ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü.
Selamün aleyküm. Kimsiniz, ne istersiniz?
Adım Ziyad bin Tahir, Bahreyn emirinin oğluyum.
Sana ikram edecek bir tas sudan başka hiçbir şeyim yok yabancı.
Ben sadece seni istemeye geldim Rabia.
Beni mi?
Bütün bu altınları sana getirdim. Ahlakının ve yüzünün güzelliğini işittiğim andan beri yalnız seni düşündüm. Allah'ıma bin şükürler olsun, seni görmeyi nasip etti bana. Hayalimdeki Rabia'dan bin kere daha güzelmişsin. Hazinelerim, memleketimin bütün altınları emrinde Rabia. Allah'ın emriyle zevcem olur musun?
Ben Allah yolunun aciz bir yolcusuyum. Dünyanın hazinelerinde, zevkinde gözüm yok. Servetine, altınlarına gelince, onları fakirlere dağıt. Allah nezdinde bir yetimin, bir dulun duasını kazanmak, bütün dünya hazinelerine bedeldir. Allah yolunu açık etsin.
Rabia'nın başından geçenlerden sonra artık bütün ülke onu kutsal bir koruyucu olarak tanıyor ve her fırsatta akın akın ziyaretine koşuyordu. Kalpleri Allah aşkıyla yanıp tutuşan nice mümin, Allah yoluna baş koymuş nice iman ehli, uzak yollardan koşup onun vaazlarını dinlemek için yanıp tutuşuyordu. Bu ziyaretçilerin arasında Rabia'ya bunca kötülüğü yapmış Halil de vardı. Halil yaplarından pişman ve nadim olmuş, Rabia'nın affına sığınmıştı.
Bütün servetim şu sandıkta Rabia. Al hepsini fakirlere dağıt.
İslam orduları dinimizi dünyaya yaymak için sefere çıkıyorlar. Ben de onlara katıldım. İnşallah Cenab-ı Hak bana şehit mertebesini layık görür. Hakkını helal et Rabia.
Helal olsun.